Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni aldığım kaskıma interkomun yerlerini yapacağım. Bir ara bir video çekmiştim de orada tam yani dıştan bitmiş halini göstermiştim. Şimdi sıfırdan göstereceğim. Normalde lehim tabancasıyla yapacaktım da lehim tabancası arızalı. Şimdi burada köpükler kaba olunca interkom koyunca buraya adamın kulağını acıtıyor. Bunda da en basit yöntemini göstereceğim şimdi. Sonradan aklıma geldi benim de. Yani lehime mehime gerek yok. Şöyle çivi alın. Bakın ıçattım ben bunu. Bununla orayı erite erite biraz daha aşağıya çukurlaştırıyorum o arayı. Bakın. Yani lehim tabancasına da gerek yok. Zaten amacım benim o arayı çukurlaştırmak. Dediğim gibi lehim tabancanız yoksa bunu da kullanabilirsiniz. Ben şu an bu şekilde yapıyorum. Bayağı da iş görüyor yani şu an. Hem dümdüz eritip gittiği için lehimdeki gibi olmuyor. En sonunda o tabanını biraz düzleştireceğiz işte. Ama dediğim gibi bunu yaparken kaskın sağına soluna zarar vermeyin. Bakın şöyle ben şuraya da kilit attım. Çivi sağlam tutsun diye. Buralarını eriteceğiz işte. Biraz daha çukurlaştıracağız. Onda da interkom oraya tam oturacağı için kulağımızı acıtmayacak. Yoksa diğer türlü kulağı acıtıyor. Normalde dediğim gibi şu petleri sökecektim. Bunun az değişik. Sökemedim dedim. <laughs> Daha kaskı yeni aldık. Sağını solunu yırtmayalım dedim. Bu sonradan aklıma geldi. Normalde ben bu şekilde direkt lehimle eritecektim de. Telefonu da sabitledim. O yüzden yakınlaştıramıyorum. Yani umarım videoda bellidir. Yani bu en basit yöntem yani. Hiçbir şeye gerek yok. Gördüğünüz gibi bir tane çivi. Pense. Elinizde tutamazsınız zaten çivi. Pense, azıcık da ateş. Ben ocakta yapıyorum. Şurada da kask çizilmesin diye altına bez koydum. Yani bununla çok rahat bir şekilde bakın. Eritiyor zaten direkt. Aslında buraya interkomu getirip bir denesem olur. Yani fazladan çukurlaştırmayın. Çünkü orası köpük belli bir şeyden sonra boşa çıkacağı için. Belli bir şeye kadar eritin. Bayağı da erittik zaten. İnterkomsuz olmuyor yoksa ya. Kulaklık aldım. Bluetooth kulaklık AirPod'lardan. Kulağımı acıtıyor o da. Mahvetti interkom alışınca. Ama harbiden bakın, eğer kullanmayan arkadaşlar varsa çok çok fazla tavsiye ederim. Tabi interkom fiyatları da bayağı arttı da benim o taktığım CMMK'nınki bile 1000 küsür lira olmuş. Ben kaç almıştım? 700 almıştım. O zaman da pahalıydı da.
Şimdi gene pahalı, bir şey fark etmiyor yani. Yani tabii bütçeniz ne gösterir orasını bilemem. Yani ben de öyle ahım şahım bütçem yoktu yani. Ama ben de asgari ücretle çalışan biriyim. Yani bunları alıyoruz diye zengin zannetmeyin. Yani motorda verdiğim paraya fazla acımak istemiyorum. Ama giden paralara acıyorum tabii. Çünkü az para vermiyoruz. Motora da bayağı bir şey yaptım. Onun videosunu da çekecek. Normalde bugün çekecektim. Büyük ihtimal bu videoyu çekerken yarın da onu çekerim. İkisini eş zamanlı atarım. Bakalım şimdi ben bir interkom alayım. Bir deneyeyim bakayım bir. Şimdi interkom getirdim. Şimdi fazladan oymayalım yani. Biraz daha genişleteceğiz. Tam oturmamış. Yani böyle bakarak yaptığınızda sizin açınızdan da daha iyi olur. Büyük ihtimal çukuru yeterli de baya baya bir açmışım çünkü çukurunu. Şurada dursun aynı şekilde interkom. Şurada sökemedim. Biraz değişik ama kask güzel. Buna da kamera aparatını takacağım da şurası biraz da uzun, burayı bozmayayım diyorum. Sıkarken buraya boğuyor böyle. Oraya da bir şekilde yapacağız bakalım. Oraya da bir aparat yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi en basit yöntem bu arkadaşlar. Şimdi derinliği yeterli de çapı tam denk gelmedi. O araya ayarlıyorum şimdi. Ben bununla yaptım, biraz daha düzgün oluyor. Tabi lehim de rahat olur orada. Hatta ben önceki kaska yaparken dediğim gibi o videoda da anlattım. Bıçakla keseyim dedim. Şuraya komple keserim. Arkasına yapıştırıyorum dedim. Ondan sonra lehim tabancası. Bıçak baktım, bıçak geçmiyor. Bayağı sert yani köpükleri. Ondan sonra dedim lehim tabancasıyla eriteyim, aklıma nereden geldi. Onu da şöyle oya oya yaptım. Yani o da tam dengeli olmamıştı. Bunun çivinin arkası düz olduğu için daha rahat oluyor. Ha bak şey de olabilir. Aklıma ilk kaşıkta geldi de kaşıkla yapamam. Arkası geniş başka bir şey bulursanız onunla daha rahat olur tabii ki. Dedim kaskın sağına soluna da zarar vermek istemiyorum. Zaten bayağı genişledi şurası ya. Bir daha deneyeyim bir. Ya gene bu arası çukur da çukuru yeterli gelmiyor yani. Hoca boş boşuna yanmasın.
Gene oturmadı. Yani hangi tarafını genişleteceğiz? Ha, şu köşe, şu köşe, tamam. Ocağı biraz daha aç. Ocak başında dura dura terledim ya. Büyük ihtimal bu tarafı yaparım. Öteki tarafının videosunu çekmem. Bitmiş halininkini de belki çekerim oraya. Kısa hemen gösteririm. Gösterme amaçlı. Zaten önemli olan yerler buralar. Diğer taraflara kabloları çekeceksin. Sağına soluna kabloları soktuğumuzda biter. Bir tarafı değiyordu. Şu taraf mı değiyordu arkadaş? Bir tarafı değiyordu, onu da unuttum. Bayağı derinleştirdim çünkü. Artık derinleştirmek istemiyorum çünkü köpüğü tamamen oradan bozmak istemiyorum. Bayağı da bir genişledi çünkü şu aralarda şöyle düzleyelim de biraz da. Şu arka tarafları tam şey olmayınca az daha açacağız ama. Üstümde de polar var. Terlemeye başladım iyice. Bu da bir nevi vlog gibi bir şey oldu ya. Kısaca. Diğeri de kanalda durur da. Yani bununla biraz daha göstermiş oluyoruz nasıl yaptığımızı. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Siz başka türlü de yapabilirsiniz. Benim aklıma bu yöntem geldi. Ama bu şekilde baya baya bir kişinin işine yarar. Oturdu bakın. Gördünüz mü? Tam istediğim ayarda. Oraya hem sıkışıyor. Bak şöyle göstereyim. Bakın. Şu şekil. Normalde hatta dur. Öteki tarafını da göstereyim de bakın. Şuradaki çukur. Ocağı kapatayım 2 dakika. Şimdi bakın. Umarım videoda bellidir. Bakın buraya ben bunu iyice yerleştirdim yani eritip. Şimdi öteki tarafını da göstereyim yani eritmeden önceki halini. Yani bakın videoda bellidir. Bak. Şimdi daha önceki yerle farkını görüyor musunuz? Bak. Şunu da sökeceğiz de. Bunlar niye yapıştırdım ben de bilmiyorum. Buraya eriteceğiz dedik de. Bakın. Bak. Görüyor musunuz? Burada aslında oturuyor. Yeri tam yuvası yeterli ama daha doğrusu yeterli değil. Şurası bakın şöyle, bu bayağı bir kalın. Ondan dolayı tam düzgün olmuyor. Yani bakın farkı, umarım fark belli oluyordur videoda. Zaten belli bak. Şurada 0'a 0, hatta bu biraz daha yüksekte duruyor. Yani etrafta vay be.
Yani bir de interkom almaya gitmeyelim. Yani bakın. Şu şekil. Gördünüz mü? Orayı ben biraz daha düzleştiririm birazdan. Öyle. Şöyle çıkarmışken kaskı da göstereyim, yeni aldığım kaskımı. Şurada dursun. Şöyle Axor'un şu şekil. Güneş vizörlü. Alırsanız yani güzel, benim hoşuma gitti. Çene mesafesi de yeterli. Ya İlla Axor olacak diye bir şey yok. Başka bir marka da alabilirsiniz siz. Ama muhakkak bu şekil gözlüklü alın. Çünkü gece renkli vizörler göstermiyor. Gündüz de güneş olduğu zaman şeffaf vizör adamı mahvediyor. Yani gözünü kamaştırıyor. Etrafı göremiyorsunuz. Yani bu şekil iyi. Şimdi ben öteki tarafını da yapayım. Bitmiş halini komple tekrardan açarım. Açarım ne ya? Tekrardan çekerim. Haydi bay bay. Evet, şu şekil yaptık. Şu vizörü de kapatayım. Bu keşik çıt çıtlı yaptım şurayı. Kesip biçmedim. Şöyle içi de şu şekil. Yani herhangi bir şey gözükmüyor. Yani olabildiğince sakladık kabloları. İnşallah şu çıkmaz diye düşünüyorum. Çıkarsa uçar gider. Belki arkasına iyi bir Dyson sürdüğümde yapıştırırız. Bu da iyi de çıt çıtı güven vermedi ya. Çıt çıtın yapışkanı. Yani bu kadar da. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.